Güzel oynadığım için açtım kayıt işlemlerimi bırakalım şu anda.
Aa, karşıda şizofren var.
Komik anlar YouTube.
Şaka.
Merhabalar I Q.
Merhaben.
Karşıda Türk var. Öyle.
Merhaben.
Hey guys.
Hello guys.
B B B.
Alp amına koyayım. Site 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 site.
Film çalındı.
Kar mı?
Aynen.
Kanka ölmüyor amına koyayım. Mermim bitti lan. Baba. Vurdu baba. Uuuu.
Öyle bir zorunluluğumuz yok da.
Biz force silahlarıyla oynayabiliyoruz. Bizim aim sağlam.
Gerek mi var dedi. Bizim kaldıralım oynayın dedi.
Emre'ye bak Emre'ye.
Adam kapıma atladı lan.
Vur oğlum ekoları, vur oğlum ekoları. <laughs>
Kanka baba adeta oynuyor. Adamların kafasına zıpladık.
Zing zing.
Gördüğüm en sağlam Eco Hunter bu arada.
Adamlar benim kafama zıpladı ama.
Çok klas. Evet. Arkandaki bendim kanka.
Arkamdakilere selam olsun. Siz benim arkamda kalmaya devam edeceksiniz çünkü ben best'im. Tabi ya, B'yi bomboş bırakın kanka ya. Yol geçin onunla dönsün. Bu arada B'den dönen ben.
Harbiden.
Bne.
Ha ben alt yap. Coco Cops yedim ben dostum.
Oğlum ya Kokos mu? Ben bayağıdır yemiyorum Kokos ya. Bayağıdır hani çocuk değilim ben. Büyüdüm artık. Annem dedi ki çocuk değilsin.
Ananı avradını. Bombanı sor. Kanka yanımızda Valal var gibi lan. Sesi çok benziyor. Ya, vallahi ya.
Ne?
Aha.
Baba asist alan oldu orada. Orada yok Emre.
Under. Under.
Aha fake infoyu gördün.
Ah mermi bitti.
Allah.
Şaka mıydı? Şaka mıydı?
Mermi mi bitti orada?
He.
Ben recoil yaptın sandım.
Love H P.
Hemen recoil yaptım. Oyuna yeni başladım da ben. Aa, Emma Watson.
Aha, amına koydum salak.
You can, you just can take round if we are eco. Ne var?
Emre'nin niye hazırlık sınavına geçemediğini anladım.
Helal. One more. One more. One fucking more.
O ne?
Oo adam uçtu. Koşmasana orospu çocuğu, ben boşuna mı shift basıyorum? Ne?
Emre!
Kanka.
Ne? Oğlum adamın üstünde mermiler. O mermilerin adama gitmeme ihtimali yok. Elon'da oryantal yapıyorum ya. Yok böyle bir şey.
Ha?
Zaten artı seks, artı beş, artı seks. Hoppa.
Bomba bizde.
Equanter silah. Hoppa. Bir anda S S. Hoppa. Bir anda keleş.
Ananın amı.
Oğlum bu smoke halis mi? Oğlum siz taşak mı geçiyorsunuz? <laughs> Yo hak.
Adı?
Gölgesini nereden gördün?
Mermim bitti.
Oluyor.
Emre kilo alacak mısın sen?
Ay.
Emre halen sonuncu olmaya devam ya.
Kanka baba burada yani rankınız skorunuz konuş rankınız konuşsun. Lokomotif.
Adeta yok etti yani.
Cu cu cu. Oha! Cu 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 cu.
Easy boring is is is.
Beyler kaybedersek malsın sanma. dört round alacağız. Sadece dört round. dört round pardon beş. Benim matematik etmeyen.
Onlar da sekiz ee...
Kanka harbi bu çocuk nasıl bilgisayar mühendisliği kazandı bu matematikle ya?
Oğlum biraz kalabalıklarmış. Dur sus, alacak.
Geliyor geliyor solda.
Alacak alacak. Uy!
Helal. Aha. Hadi. Hadi helal.
Uy! Ace'ini çaldım. Ben çalmamışım.
Ben çaldım.
Let's rush B with S M Gs.
S M G de diyor.
S M G ile mi?
Mide rushlayak diyor.
İsmini B
Yani
Sen mid git.
demiş.
öyle demiştir.
Emre İngilizcesi <laughs> harbiden.
<laughs>
<laughs>
Ya baba siz sene sonunda görün onu benim de.
Ananı avradını.
Oo oynadık. Emre.
Hı?
Son
Belanım var.
Susturucu takip çıkartma devre dışı çıkı. Benim var.
<laughs>
<laughs> Bu el ace atan yüz lira cep bank.
Ananı avradını sikeyim.
Hop bahis gitti. Neyse Bayburtlu da olabilirdi. So lucky but I love you man. Oğlum İngilizce bak. Hayır sen çok şanslısın ama seni seviyorum dedi.
Ne yapıyorsun? Helal.
Ba bir güldü. Şöyle bir fake'ten flash'tan çıktık mı?
Otur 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 otur. Adam bizimkinin kafasına atladı. Bıçaklayayım lan.
Eee şey mutfak için bombayı kırdım beş yıl oldu. Allah senin belanı kaldırsın.
Ananı sikeyim.
Kanka adam saldı zaten. Vursana killini al.
<laughs> Bombaya bak.
Ya kanka.
<laughs>
<laughs>
Bu çocuk benden yukarıda, anladın mı? Anladın mı?
Kanka.
Bakayım.
Yükselemedim. Oğlum bu.
yedi bin altı yüz mü?
Aha dokuz yüz doksan dokuz lira.
yedi bin altı yüz mü?
Ben bile sekiz binde başladım la. Ezik.
Kanka yedi bin altı yüz ne? Bu ne, drop düşmüş.